Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Milli Eğitim Bakanlığı daha önce bursluluk sınav tarihini belirtmişti. üç Eylül'de yapılacak diye söylemişti. Başvuru tarihleri belli değildi. Şu an başvuru tarihleri de belli. yirmi dokuz Mayıs'ta on altı Haziran içerisinde okul idaresinde yapacağınız başvurularla sınava katılıp katılamayacağınızı öğrenebileceksiniz. Sınava katılma şartı var biliyorsunuz. Birincisi beşinci sınıfı bitirmiş olmanız gerekiyor veya on birinci sınıfa kadar öğrenci grubundan olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de ailenizin yıllık gelirinin, yani kişi başına düşen yıllık gelirinin belli bir düzeyin üstünde olmaması gerekiyor. yüz bin öğrenci arkadaşlar burs sağlanıyor. Her ay düzenli bir şekilde sekiz yüz altmış üç lira yatıyor hesabınıza. Fakat bu her yıl zamlanıyor arkadaşlar. Yıllara göre zamlanıyor. Hani enflasyona göre belli bir oranda zam veriyorlar arkadaşlar. Sınav içeriği ve taban puanlarla ilgili bilgi almak isterseniz hemen sağ üst köşede arkadaşlar diğer videomuzun linkini bırakacağım. O videoda, bir önceki videomuzda bursluluk taban puanları ve bursluğun sınav içeriği ile ilgili bilgi vermiştik. Oradan izleyebilirsiniz. Sınava girecek olan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.